Türkiye'de her şey yalan üzerine gidiyor.
Nasıl geçiniyor insanlar benim aklım almıyor.
Vallahi ablacığım az bile söylemişler zaten, öyle bir zamanda yaşıyoruz ki yaşayabileceğimiz en kötü zamanlarda bir tanesinde yaşıyoruz.
Şu an fakirlikten ölmek üzereyiz hepimiz.
Ben buradan Türk İş'e çağrıda bulunuyorum. O bırak, o koltuğu satsın, vatandaşa yardım etsin.
Türk İş'in yayınladığı verilere göre Türkiye'de ekim ayında açlık sınırı yirmi bin dört yüz otuz iki T L'ye, yoksulluk sınırı ise altmış altı bin beş yüz elli üç T L'ye yükseldi. Sizce veriler doğru mu? Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Kesinlikle doğru değil. Bu konuyla ilgili insanların geçim sıkıntısı belli. Şurada kime mikrofon uzatırsanız uzatın, hiç kimse çok refah içinde yaşıyoruz demiyor. Çünkü gerçekten geçim sıkıntısı. O yüzden bazı şeylerin değişmesi gerekiyor, düzelmesi gerekiyor. TÜİK bir kere verilerini çok düzenli vermesi gerekiyor ki e, maaşlar TÜİK verilerine göre yapılıyor. Enflasyon ona göre belirleniyor. Artı işte bu hükümetin farklı oyunları var. Elektrik, su, doğalgaz zamlarını şeylerden sonra, veriler açıklandıktan sonra zam yapması. Yani halk bunların hepsinin bilincinde aslında ama bilmiyorum nasıl olur. İnşallah düzelir.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı fikirdeyim eşimle. Türkiye'de yaşanacak bir ortam kalmadı. Yani şu anda aldığımız maaş, emekliyiz biz. Aldığımız maaş bizi geçindirecek durumda değil zaten. Açlık sınırının altında şu an aldığımız maaş. Yani zamanı geldiğinde gereken cevabı vereceğiz.
Hiçbir şey doğru değil. Türkiye'de hiçbir şey doğru gitmiyor. Her şey yalan üzerine tezgahlanmış. Maalesef bunlar da doğru değil. Kendi uydurdukları, kendi yazdıkları, kendi planladıkları oranlarla toplumu manipüle etmeye çalışıyorlar. İnandırıcı değil. Ev kirası on beş bin lira, asgari ücret on yedi bin lira. Siz buradan sağlıklı bir e, yaşam ortaya çıkarabiliyor musunuz? Yok değil mi? Bunun içinde her şey yalan. Yalan. Tüm yalan üzerinde kurulmuş bir düzen. Her şey yalan. Türkiye'de her şey yalan üzerine gidiyor. Toplumu manipüle etme, toplumun değerleriyle oynama, öteleştirme, sürekli karşı tarafı kötüleme, kaşıma, ayet, hadis efendim doğrultusunda insanları efendim manipüle etme, hepsi bu.
Açlık sınırının en az kırk beş bin olması gerekiyor. Yani hayat sadece ye iç yat kalk değil. Sosyal ihtiyaçlarımız da var. Tiyatro, ne bileyim, hani sinema, eğitim e, masrafları. Bu şekilde kimse hayatından memnun değil aslında. Veriler de doğru değil, artık hiçbir şey doğru değil. <laughs> Kimse hani görevinin gerektirdiğini mi yapmıyor, yoksa hani liyakatsızlık diyoruz ya, e, o göreve hak etmediği, hak etmediği görevlerde herkes.
O yüzden e, sonuçlar da yanlış açıklanmıştır.
Ya bence bir tık doğruluk payı var. Tam bu konulardan anlamasam da altmış bin T L yoksulluk için yeter çünkü ev kirasını falan hesaba kattığımızda ben yenilerde eve çıktım mesela. Yemeğidir, ev kirasıdır falan filan. Ben öğrenci olaraktan zor geçiniyorum. Aile olaraktan düşündüğümde bir adam atıyorum altmış bin lira maaşla iki tane çocuğunu güzel bir eğitimle, güzel bir e, yemeklerle falan çok zor besler. Çok zor bakar. yirmi bin T L yeterli bir para değil ya. Mümkün değil yani. Ge- Nasıl geçiniyor insanlar benim aklım almıyor.
Doğru bir karar değil kesinlikle. Zaten hani ekonomi o kadar kötüye giderken e, bilemiyorum yani halk ne yapacağız?
Valla kesinlikle doğrudur. İnsanlar e, geçim sıkıntısı yaşıyor. Yani bir asgari ücretle herkes geçinmeye çalışıyor. Yani bir babanın asgari ücretle çalıştığını düşünürsek, üç çocuk olduğunu düşünürsek asla geçinemiyor. Şu an okullarda hani açık sürekli kırtasiye ürünleri falan vesaire. Gerçekten insanlar geçinemiyor. Ben öğrenciyim. E, hem okuyorum hem çalışıyorum. İkisini bir arada yürütmeye çalışıyorum. Olmuyor. Ben de geçinemiyorum hani. Çok zor geçiniyorum. Bilmiyorum yani doğrudur istatistikler.
Vallahi ablacığım az bile söylemişler zaten, öyle bir zamanda yaşıyoruz ki yaşayabileceğimiz en kötü zamanlarda bir tanesinde yaşıyoruz. Yani e, ilk başlarda hükümet ilk iki döneminde iki bin üçte iki bin on e, arasında çok güzel işler yaptı ama ondan sonra bir sürü şeyi sırf Avrupa Birliği kriterlerine uyacağız diye ülkede bir sürü ekonomik yanlışlara imza atıldı ve bunun faturasını da maalesef biz ödüyoruz. Ha bir de şöyle bakarsanız bir organizeye gidin veya diğer bir organize tarafına giderseniz de e, birçok fabrikanın da birçok işletmenin de işçi aradığını görürsünüz. Bizde biraz küstahlık var insan olarak. Şimdi e, şöyle bir hadis vardır. Bir millet layık olduğu şekilde yönetilir diye hadis vardır. İlk önce biz kendimizi bir düzeltelim. Birçoğumuz iş beğenmiyoruz. Birçoğumuz küstahlık yapıyoruz. O bana göre mi, şu bana göre mi falan diyoruz. İş beğenmiyoruz ama biraz da yani kendimizi düzeltmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum? Esnafımız esnaflıktan çürümüş. Her birimiz bir sahtekarlık, üçkağıtçılık peşindeyiz. Doğrudur. İşsizlik vardır, doğrudur. Ekonomik sıkıntı vardır. Bu dünya genelinde vardır ama bizim ülkemizde biraz daha fazladır. Bizim ülkemiz e, coğrafi konum bakımıyla dünyanın en tehlikeli, en belalı yerlerinden bir tanesi. Ülkemizde o kadar bir etnik, o kadar bir şeyle e, nüfus bakımından karışık duruma getirildi ki bugün meclise bakarsanız bir tane Türk göremezsiniz. Yani bakın bizi yönetenlerin bile şu anda hiçbir tanesi Türk değildir. Yani hiçbir şeye bakarsanız normaldir abi. Normaldir abi bunlar, tamam mı? Yani ülkede olanlar, bitenler, ülkede yolunda gitmeyen her şey normaldir bence. Biz layığız, biz müstahakız. Kendi elimizle, kendi ayağımıza sıktık.
Yanlış, külliyen yanlış. Hem de yalan. Niye derseniz eğer şey o sınırda olsaydı şu an gene tüm Türkiye hani bir yerden sonra şey neydi? Kendilerine bakıp da bir yerlere kadar yetişebilirler. Ama ne fakir yetişebiliyor, kendi istediklerini alabiliyor, ne de zengin kendi istediklerini alamıyor ve şu an fakirlikten ö- ölmek üzereyiz hepimiz. Ya neden şöyle, nedenini şöyle açıklayayım. İç savaş çıkıyor abla yavaştan. Yani ben bunu Gördüğüm ne olsun, yaşadıklarımız olsun iç savaş çıkartmaya çalışıyorlar. Çünkü önceden böyle bir şey yoktu. Elin gavurlara geliyor, biz, bizden besleniyor, fakirden alınıyor, onlara veriliyor. Zengin fakirden beslenmeye çalışıyor. O yüzden hani şey ne, iç savaş çıkacağı için hani belli insanlar birbirine düşmeye başladı. Diğer ülkelerde mesela bunların hiçbiri yok. Kadın tecavüzleri çoğaldı, çocuk tecavüzleri çoğaldı. Zamlar iyice yükseldi. İnsanlar artık eve oturmaya bırak ayağını uzatacak bir alan bulamıyoruz.
Ben buradan Türk İş'e size çağrıda bulunuyorum. O bırak, o koltuğu satsın, vatandaşa yardım etsin. Milletin işçinin parasıyla orada ağalık taslıyor. Hiçbir bir şey yapmıyor. Öyle konuştuğuna bakma o Türk İş'in. Ahmet'in, Mehmet'in işçilerin parasıyla o koltukta oturuyor. O koltuğu satsa ben on defa satın alırım. En az iki milyar şey alır. Ne derler ona lan paraya? Şu an bu anki parayla iki milyon maaşı var. İşçinin, işçinin sırtından. Yazık değil mi o ana kuzuları gece yirmi dört saat işçiler fabrikalarda çalışıyor. Onlardan ayrı aidat kesiliyor. Türk İş'e. İşçi hakkı savunuyor diye. Ne yaptı şimdiye kadar? Ben de bir zamanlar Türk İş'in üyesiydim. Yıllar önce çalıştım, fabrikalarda çalıştım. Ne yaptılar? İşçinin parasıyla patronluk taslar orada. Hükümete yalakalık yapar. Hiçbir şey yapamaz öyle. Halkın huzurunda öyle şöyle yapacak, böyle yapacak, yürüyüş yapacak der. Gidip bakana satılır. Türk İş'in başkanı bu. Türk sendika başkanları genelde öyle. Hakkı şöyle değil ki. Buradan Cumhurbaşkanı'nı çok seviyorum, gene seviyorum bak. Maaşlar saraydan başlayıp en alt kademeye kadar yüz bin lira civarına düşürmeleri lazım. Şöyle yüz yüz elli bin lira alta düşsün maaşlar. Eski usulden tek maaş. Emek bir yerden adam iki, iki emekli, üç emekli maaş olmaz. Bir yerden bir maaş alacak. Emekli emekliden, çalışan çalışandan. Eğer ekonomi olduğu gibi sıfıra düşmezse namerdim, herkes de alım gücü çoğalır. Asgari ücret artmasa da çoğalır. Herkes fiyatını kırar aşağı.